Selamun aleyküm canım güzel kardeşlerim, güzel e, ablalarım, abilerim, can kardeşlerim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerinize olsun inşallah. Erişte yapacağız arkadaşlar bugün. Ev eriştesi, makarna yani ev makarnası. İstediğiniz şekilde kesebileceğiniz, lezzetli, mis gibi kokulu kokulu yiyeceğiniz, e, içinde ne olduğunu bildiğiniz mis gibi makarna arkadaşlar. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik. Şimdi ben burada e, dört tane yumurta kırdım arkadaşlar. dört beş bardak kadar da su ekledim, tuz ekledim. Hepsini yoğurdum. Ama e, sonrasında dört yumurta daha ekledim arkadaşlar. Su şey yaptım, hamurumu çoğalttım. iki misline e, çoğalttım. Çünkü az olduğunu düşündüm. E, yedi yüz elli milimlik şişem var. Onunla beraber biraz su ekledim. Tuzunu ekledim. Tuzu biraz fazla da olsa daha güzel olur. Fark etmez canlarım. Nasılsınız arkadaşlarım? İyisinizdir inşallah güzel kardeşlerim. Epeydir buluşamadık. Şimdi ben Ramazan hazırlığı yapıyorum bir tanelerim. Ee, yarın Ramazan. Ramazan'ın ilk günü. Bugünden güzelce e, hem yufka açıyorum hem de e, makarna yaptım. Ayrı ayrı olarak paylaşımımı sizinle paylaşacağım. E, şimdi güzelce yumurta, tuz, su iyice elimizde mikser gibi çırpıp unumuzu aldığı kadar un ekliyoruz arkadaşlar. Hamurumuzun sert olmasına gerek yok. Normalde makarna hamuru sert olur ama biz e, yumuşak bir hamur yapacağız. Çünkü sacda alt üst e, kurutacağız arkadaşlar. Pıtır pıtır minik minik kızarda, kızartacağız güzelce. Çok pişirmeden. E, örtümüzün içine sıcak sıcak kat kat dizeceğiz. Ondan sonra keseceğiz. Kurutması da çok kolay. E, kesimi çok kolay. Yapması çok kolay arkadaşlar. Muhteşem e, lezzeti harika oluyor. Gerçekten de bu böyle bir makarna e, ben yemedim diyeceksiniz yaptığınızda. Muhteşem oluyor gerçekten. Denerseniz harika olur. Eğer sacınız yoksa, büyük evde büyük bir tavanız varsa, eğer büyük tavanız yoksa küçük bir tavada bile bezelerini küçük tutup böyle e, iki milim kalınlığında açıp orada da hafif ters yüz kurutup biriktirin. Küçük küçük de olur, hiç fark etmez. Onları istediğiniz şekilde kesebilirsiniz arkadaşlar. İsterseniz, isterseniz şerit şerit kesin, isterseniz küçük küçük minik minik kesin. Sizin zevkinize, hayal gücünüze kalmış. Lezzette bir değişiklik olmayacak çünkü hamuru bu şekilde yoğurup güzelce tavada alt üst e, soldurursanız, biz soldurma diyoruz ona. Kızartmıyoruz çünkü e, fazlaca. Minik minik pıtırıklar olabilir sadece, küçük küçük kızarcıklar. O kadar. Onun haricinde bir şey olmaz canlarım. İyisinizdir inşallah güzel kardeşlerim. Bizi soracak olursanız elhamdülillah. Hamdolsun bugünümüze. Ee, Rabbim cümlemizin e, kalplerini şifalandırsın. Şifaya muhtaç olan hasta kardeşlerimize de şifalar nasip etsin. Maddi manevi şifalandırsın Rabbim. Evimize de bolluk, bereket, huzur, sağlık, sıhhat nasip etsin inşallah. Cümlemizi korktuklarımızdan emin, umduklarımıza nail eylesin.
Ee, şu yarın girecek olduğumuz e, mübarek Ramazan-ı Şerif ayını güzel bir şekilde tam ölçekte sevabını kazanıp ihya eden kullarından eylesin inşallah Cenab-ı Mevlam cümlemizi. Ee, arkadaşlar hamurumu yoğurdum şimdi, streçle kapladım, biraz dinlendireceğim. Ondan sonra dinlendikten sonra güzelce tekrar alıp iyice yoğurup e, bezelere, büyük büyük bezelere ayıracağım arkadaşlar. Bezelerimiz bayağı bir büyük olacak İnşallah. Ondan sonra da güzel güzel açacağız hamurumuzu. Çok katı olmadığı için de açması kolay olacak arkadaşlar. Ee, benim telefon her zaman olduğu gibi yine bezeleri yaparken çekmiştim ama çekiyor zannettim, çekmemiş. Depolama alanı dolduğu için azizliğine uğradım. Ee, bezelerini nasıl yaptığımı gösteremedim ama büyük bezeler siz kendi e, göz kararınıza göre de yapabilirsiniz bir tanelerim, canlarım. Yeter ki insanın canı istesin, her şeyi yapabilir. E, bezelerimi yaptım, dinlendirdim onları biraz. Şimdi açmaya başladım arkadaşlar. Bu şekilde açıyorum masamda, balkonda güzel güzel. Sobam da yanıyor. Orada güzelce solduracağım bunları. Ve örtünün içinde güzelce kapatıp sıcaklığını koruyacak, nemini koruyacak ki keserken e, rahat rahat keselim diye arkadaşlar. Böyle açıyoruz. Kolay açılıyor. Çok e, güzel açılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kalınlık e, şey. Bak bezelerim bu şekilde. Normal yufka bezesinin üç misli büyüklüğünde yani. E, neredeyse. Sacınız daha büyükse eğer köyde, köy gibi bir yerdeyseniz <clears throat> ve sacınız varsa, dışarı sacları büyük oluyor çünkü. O zaman daha büyük bir beze açabilir, yapabilirsiniz. Benim sacım o kadar büyük değil. Tavada yapsaydım daha küçük bezeler yapardım. Hamurumun daha küçük olması lazım çünkü yufkamın o zaman. Bu şekilde açıyorum arkadaşlarım. Gördüğünüz gibi. Hamur katı olsa bu kadar kolay açılmıyor arkadaşlar. Benim hamurum normal. Sacda çünkü çekecek. Kupkuru olacak. Kestiğimde de asla birbirine yapışmayacak ve ben bir akşamda kuruttum arkadaşlar. Akşam serdim masanın üzerine, bu açtığım masanın üzerine örtüyü serdim. Onun üzerine makarnalarımı serdim. Ee, inanın sabaha kadar kurudu. Kibrit gibi oldu. Kaplarına kaldırdım. Göstereceğim size açma işlemi bittikten sonra arkadaşlar. Ama e, dediğim gibi o açma e, keserken de çektim. İnce ince güzel güzel kesiş şekillerini çektim. Ama çektim zannettim, çekmemişim maalesef. Başka yufka olmadığı için de iş işten geçmiş fark ettiğimde. O da çekilmemiş orası da ama kesilmiş halini göstereceğim size. Kurumuş halini.
Yani e, keserken çekmedim diye kuruturken de çekmedim, yayınlamayacaktım. Sonra fark ettim. Dedim ki hani niye yayınlamayayım, nasıl olduğu nasılsa gözüküyor. E, bir anda karar verdim. Kesilmiş, kurutulmuş, poşetlenmiş halini e, size gösterdim arkadaşlar. Bunu da ilerleyen zamanlarda göreceksiniz. Videonun ilerleyen saatlerinde. Çok uzun bir video değil zaten. on dakikayı bile bulmadı. Ama keşke oralarını da çekebilseydim. Kalınlığını görüyorsunuz arkadaşlar. Çok şey değil. Ee, makarna kalınlığı işte kendi şeyiniz. İnce de olsa hiç fark etmez arkadaşlar. Çünkü güzel oluyor gerçekten de. Bu şekilde pişirmeye devam ediyoruz. Alt üst çeviriyoruz sürekli. Kızartmıyoruz arkadaşlar. Hafif kızarsa da çok güzel olur, fark etmez ama e, sertleşir, keserken sıkıntı olur diye kızartmıyoruz. Sadece yufkanın içindeki suyu kaybediyoruz. Hafif tezbertiyoruz ki e, birbirine yapışma olmasın, çabucak kurusun. E, haşlarken de arkadaşlar yapışmıyor. Asla, çok güzel bir makarna e, çeşidi. Ne haşlarken ne kavururken hiçbir şekilde sıkıntı yaşamıyorsunuz. Çok güzel tel tel duruyor. Lezzeti mis kokulu, harika gerçekten de. Hamuruna isterseniz e, haşlayıp e, püre haline getirdiğiniz ıspanak koyabilirsiniz. Havuç koyabilirsiniz arkadaşlar. İstediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Domates koyabilirsiniz. Yani hangi sebzeyi istiyorsanız püre haline getirip robottan geçirip, hani haşlayıp robottan geçirip püre haline getirip hamuruna ekleyebilirsiniz. Ben sade yapmayı tercih ettim ama onları da yapacağım. Çok güzel oluyor. Şimdilik Ramazan ve e, ancak yufkayı da aynı gün açtığım için çok yoğundum. E, o şekilde yapamadım ama istiyorum o şekilde yapmayı da size inşallah onu da çekerim bir gün. Şimdi bu şekilde itinayla nasıl pişirmemiz gerektiğini, kısık ateşte çok fazla yanmayacak arkadaşlar ateş. Çok fazla yanarsa yufkamız yanar, kızarır böyle. Uç kısımları, bu yufkam biraz büyük olmuş. Uçları e, kenarlarda kaldığı için, tam pişmediği için uçlarını birleştirip böyle saçta, sacın en sıcak yerinde e, temas ettirmeye çalışıyorum ki o ıslaklık gitsin diye böyle örtümün içine biriktiriyorum arkadaşlar. Kat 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 ve sonra tekrar hemen sarıyorum ki soğukluğu gitmesin diye canlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim kardeşlerim. Yeni gelen kardeşlerim de siz de hoş geldiniz. Ee, destek amaçlı abone olursanız kanalıma çok sevinirim. Beğeni ve yorumları yapar, yapmayı e, unutmayın sevgili dostlarım. Hepinizi çok seviyorum. Elimden geldiğince herkesin kanalına gitmeye çalışıyorum. İzlediğim videoları mutlaka tam izliyorum arkadaşlar. Ee, gidemediklerimi de zamanım oldukça telafi ediyorum. Hepinizi seviyorum. Hayırlı Ramazanlar diliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Yufkaları bu şekilde dürüp e, rulo halinde istediğiniz gibi işte dürüp keserseniz bu şekilde oluyor arkadaşlar. O yüzden böyle kıvrım kıvrım duruyor. Yuvarlak yufkayı ben önce e, simit gibi, rulo gibi dürdüm. Sonra da kestim. O şekilde kuruttum arkadaşlar. Böyle oldu. Çok güzel oluyor. Pişirdik, haşladık, yedik. Muhteşem bir lezzet. Sizin de aynı lezzeti tatmanızı isterim gerçekten. Bundan mahrum kalmanızı istemem.
Harika oldu. Ee, bir çeşit daha makarnam var tabii ki. Onu az kestim ama e, en çok bunu yaptım arkadaşlar. Bunu biz çok seviyoruz hepimiz ailecek. Bu da böyle küçük küçük kestim arkadaşlar. Bir de böyle makarnam var. Bu az tabii ki. İsterseniz bunu çorbalarda da kullanabilirsiniz. Yine aynı erişte gibi haşlayıp e, kıymalı ya da soslu her şekilde yapabilirsiniz. Salçalı, tereyağlı. Nasıl makarnayı yapıyorsanız bunu da aynı şekilde yapabilirsiniz. Fırında da yapabilirsiniz arkadaşlar. Çok güzel oluyor. Bize afiyet olsun. Yapacak olanlara kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.